Daha sabah Sena'ya geç kalmamasını söylemiştim. Ama hayır, tüm kızların ortak özelliği bu işte. Gelmeleri gereken yere hep geç gelmeleri. Heh. Bugün Prenses Yasemin gibi davranmak zorunda. Acaba yapabilecek mi? Ama ilk önce buraya gelmesi gerekiyor tabii. Of, neden hala gelmedin ki? Seni burada bekliyorum. Eğer Gülbadan benden önce bahçeye girerse mahvolduk demektir. Ah, nerede bu kız? Keşke prenses ben olsaydım. Ah.
Maskeli hırsız.
İşte kendisi gelmiyor ama sesi geliyor. Aman Allah'ım. Su perisi. Ha, su perisi.
Beni görünce neden maymun gibi kızardın sen?
Ben bir maymunum. Sen de sahibim. Sen harika olmuşsun.
Maskeli hırsız.
Neredeyim?
Ama sen hep buradaydın.
Ama sen çok güzelsin.
Niye öyle bakıyorsun? Dalıp gidiyorsun. Şimdi ona bir şey sorarsam çok konuşma, sus der. Hey maskeli hırsız, hadi kendine gel maskeli hırsız.
Evet. Gerçekten çok güzelsin. Allah'ım. Yani ne diyebilirim ki? Sena, sen prenses, prenses gibi olmuşsun. Ha, sen benim aklımı aldın Sena. Bu kıyafetler içinde çok güzelsin. Allah'ım.
Evet. Gördüklerin gerçek, rüya değil maskeli hırsız. Eğer benim söylediklerime inanmıyorsan bana dokunabilirsin. Ne bekliyorsun?
Aa, acıdı.
Eğer dokunmam bittiyse gidebilir miyiz artık?
Aa!
Yoksa Gülbadan bizden önce bahçeye gidecek. Hadi acele et, geç kalıyoruz.
Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Seninle benim sonumuz ne olacak?
Bu şarkının yazılmadığını biliyorum. Ama gelecekte yapılacak. <gasps> Geç kalıyoruz maskeli hırsız. Prensesin duş alması bu kadar uzun sürmez. O çıkmadan önce planı uygulayalım. Hadi acele et, gidelim hadi.
Pekala prenses.
Ne yapıyorsun? Maskeli hırsız. Dikkat etsene. Düşebilirsin.
Maskeli hırsız, hadi hemen gitmelisin. Yoksa Gülbadan bizi görür.
Boş ver.
Boş verme. Ama bizi birlikte görürse planımız başarısız olur maskeli hırsız. Durma, hadi git.
Boş ver planı. Bazen başarılı olur, bazen de olmaz. Ama söylesene, bu anı bir daha ne zaman yakalarız?
Prenses.
Korktuğum şey başıma geldi. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Güzelliğin karşısında dilim tutuldu prenses. Allah seni özene bözene yaratmış. Çok güzelsin.
Prensesin yanındaki kişi Alaaddin mi yoksa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.